Kayseri Ticaret Borsası'nda bir basın toplantısı düzenlendi. Toplantıya Borsa Başkanı Recep Bağlamış, yönetim kurulu üyeleri ve basın mensupları katıldı. Başkan Bağlamış'ın göreve geldiği günden bu yana yaptığı çalışmalardan oluşan sinevizyon gösteriminin ardından Başkan Bağlamış açıklamalarda bulundu.
Artırarak bin üç yüz otuz üyemizi ziyaret ettik. iki bin on sekiz öncesinde üyelerimize yedi adet eğitim,
bir Ekim tarihinde seçim yapma kararı aldıklarını söyleyen Başkan Bağlamış, seçimlerde de aday olduğunu duyurdu. Bağlamış, her zaman Kayserimiz kazansın istiyoruz diye konuştu.
Yeniden aday olduğumu belirtmek istiyorum. Bu kararı almadan önce konuyu ekibimizle birlikte istişareler ederek karar verdik. Bu şehirde ilk kez böyle, böyle bir güzel birliktelik yakaladık. Bürokrasisi, siyasileri ve iş dünyası ile güzel bir uyum ve ahenk yakaladık. Bizim anlayışımız da her zaman görev istenmez, verilir. Ben de bu görüş ve taleplerin üzerine bize inanan değerli ekibimizle, ekibimizle birlikte tekrar bu yola koyulduk. Beni en mutlu eden şey şudur ki ben ve ekibim çok şükür biz olmayı başardık. Bu yüzden tüm ekibime huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum.